Bursa'da Veledi Habib Camii. Cami Fatih döneminde Habib oğlu Şeyh Hacı Şüca adlı bir kişi tarafından yaptırılmış. Daha sonra bin sekiz yüz bir yılında Hoca Mehmed Emin Efendi buraya bir konak ve kütüphane ekleyip burayı Nakşibendi tekkesine döndürmüş. İçinde de tekkenin kurucusu Şeyh Mehmed Emin Efendi'nin türbesi var. Gelmişken görüyoruz. Yan tarafta konak görülüyor. Restore edilmiş, yenilenmiş haliyle. Cami, Veledi Habib Camisi kapısında bin beş yüz yirmi yazıyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın dönemi ve Şeyh Mehmed Emin Efendi'nin türbesi burada. Evet. Evet. Pederleri tarafından otuz üçüncü silsileden İmam Hüseyin Efendi, valideleri tarafından yirmi sekizinci silsileden İmam Hasan Efendimiz'e bağlanmakta. Hicri bin iki yüz yirmi sekiz yılında Bursa'da doksan yedi yaşında vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Evet, burası türbesi.